Değerlik kabı elektron çifti itme kuramına göre ClF3 ve BrF5 arkadaşlar geometrik yapılan sonuç bize. Şimdi klor 7A grubunda etrafında 7 tane nokta olmak zorunda bakın. Eğer nötraldeyse molekülünüz bu yöntemle çözebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani klor AX3E2 tipi bir molekülmüş. Baktığım zaman Talat'ın T'sine benziyor. Bunun geometrik şekli T şeklidir. BrF5 brom 7A grubunda etrafında 7 tane nokta olacak. Bakın her bir flordan bir nokta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu da AX5E tipi bir molekülmüş. Kare piramit geometriye sahiptir diyeceğiz. Bir yalın çift içeren yapılar piramidal yapılardır. Aklınıza bulunsun. Eğer burada iki tane ortaklanmamış elektron çifti olsaydı düzgün kare düzlem geometriye sahip diyebilirdik. Ancak arkadaşlar bu yapıda verilen yapıda bir yalın çift olduğu için piramidal yapıdadır diyebiliriz bunu.